Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bu videoda arkadaşlar çok kritik konulara değineceğiz. Ne olacak? Ee, Bitcoin yükseliyor, altcoin'ler niye yükselmiyor? Bitcoin baktığınızda arkadaşlar yüz sekizlere kadar düşen Bitcoin yüz on sekizlere geldi. Ethereum tarafında üç bin dokuz yüzler görüldü. üç bin dokuz yüzden dört bin beş yüzleri zorluyor. dört bin dört yüz, dört bin beş yüzlere gitmeye çalışan bir Ethereum tarafı görüyoruz. Ama altcoin'lerde tık yok. Bunun sebeplerini alacağız ve benim beklentim ne zaman arkadaşlar? Yani insanlar, birçok kişi bunu merak ediyor. Hocam senin beklentin ne zaman? Altcoin'ler ne zaman yükselecek? Düşüşleri tamam söylüyorsun. Yükseliş zamanlarında e, tahminindeki geçen, yani düşüncen nedir? Bunu bize aktarır mısın diye. Çok soru geliyor. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan kendi kişisel görüş ve fikrimi aktarmaya çalışacağım. Dediğim gibi arkadaşlar ben yatırım danışmanı değilim. Kendi kişisel görüş ve fikrimi söylüyorum. Bunlar kesin olacak. yüzde yüz bu olduktan sonra olacak diye bir şey yok. Ben beklentilerimi size anlatacağım. Lütfen sonuna kadar dinleyin. Gerekirse iki x alın dinleyin arkadaşlar. Zaten çok uzun tutmuyorum. beş on dakika arasında bitiriyorum. E, orada iki x alsanız yarı sürede biter arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videoya geçelim. Bu arada kanala abone değilseniz abone olup videoyu beğenirseniz bize destek vermiş olursunuz. Ben de elimden geldiğince sizin beğenmeniz, yorum yapmanız, abone olmanız beni teşvik ediyor arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde burada video çekmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi her gün veya iki günde bir, üç günde bir e, ki genellikle e, günde bir tane video çekmeye çalışıyorum. Acil bir durum olduğu zaman da e, iki tane de oluyor, üç tane de oluyor. Önemli durum olmadığımda haftada bir de çeksek önemli değil. Ama günlük elimden geldiğince yoğun bir şekilde size destek vermeye çalışıyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle bakalım bir piyasaya, gidişatı anlamaya çalışalım ve benim beklentilerimi anlatayım. Şimdi eğer bugün e, bu şu anda arkadaşlar karşımızda gördüğümüz grafik günlük grafik. Eğer günlük olarak buralarda ka-, e, kazan-, yani burayı kazanırsak Bollinger'ın e, orta bandını kırmış olacağız. Bollinger'ın orta bandı kaç? dört bin üç yüz yirmi yedi. Yani benim için zaten dört bin üç yüz elli bölgesi biliyorsun direnç bölgesiydi. Buranın üzerinde kalması sağlıklı arkadaşlar. Buranın üzerinde kaldıktan sonra haftalık bizim için önemli. Haftalık tarafta bir sıkıntı yok. Ama bakın arkadaşlar, benim altcoin'lerde yükseliş bekleyebilmem için, yani altcoin'lerde hareketlerin sertleşmesini ne zaman bekliyorsunuz diye sorulan sorularda e, birkaç tane beklentim var. Bunun bir tanesi size aktaracağım. Bu arkadaşlar ilk etapta Ethereum'un beş bin iki yüz ile beş bin altı yüz bandına oturması gerektiğini düşünüyorum ben. Tamam, Ethereum'un beş bin iki yüz ile beş bin altı yüzü korursa, örnek veriyorum. Ethereum buradan kırdı. Yeni rekor kırdı. beş bin iki yüzü kırdı. Altcoin'lerin senin yükseliş yapar. Ama yüzde on, yüzde yirmi falan yapar. Belki yüzde otuz yapar. Benim düşüncem. Ama orada beş bin altı yüze gitti. Bir rahatlama yaptı. Orada akümüle oldu dediğimiz zaman da işte, e, bir Ethereum'un gitmesiyle de altcoin'lerde hı-, hareketin hızlanacağını düşünüyorum. Ne zaman? Ethereum beş bin altı yüz civarına geldikten sonra arkadaşlar akümüle olacak. Bir gelecek, rekor kıracak. İnsanlar ilgiyi çekecek, haberleri üstüne çekecek. E, bu tabii ki beş bin altı yüz kırılmayla birlikte ben piyasanın tekrardan hızlanacağını düşünüyorum. Hocam illa beş bin altı yüz mü olması lazım beklendi? Hayır arkadaşlar bakın beş bin iki yüze beş bin altı yüze eğer örnek veriyorum. Buradan gitti beş bin altı yüze, geri çekilme beş bin iki yüzde yaptı. Buraya tutundu, yukarı aşağı yukarı aşağı yapıyor. Buralarda da altcoin'lerin bazıları aradan çıkıp patlayabilir, tamam mı? Altcoin'lerde hızlı hareketler görebiliriz ama toplu kalkışmayı ben Ethereum tarafında beş bin altı yüzün üstünde oturduktan sonra daha ağırlıklı bekliyorum. Öyle olduğu takdirde arkadaşlar para ne olacak? İlk etapta Bitcoin'den daha ziyade Ethereum'a girmesi lazım. Bunun için de Ethereum Bitcoin paritesinin on beşlerin üzerine çıkması lazım. Yani bir tanesini söyledim Ethereum fiyatı olarak. Ethereum Bitcoin paritesi de on beşin üzerine çıkıp kalıcılık yapması lazım. O bu hareketler olduktan sonra arkadaşlar Total tarafa bakacaksınız ama total tarafta total ikiye bakacaksınız. Total ikide arkadaşlar ağırlıklı olarak yükselişin total ikiye devam etmesi. Yani total tarafta giriş var şimdi. Total ne demek? Bütün kriptolar. Bitcoin dahil bütün kriptolar. Örnek veriyorum bit, e, ne diyelim arkadaşlar? yüz milyar dolar girdi değil mi total tarafa? Bunun ağırlığının total ikiye girmesi lazım. Yani ağırlık total ikiye girdiği takdirde evet Ethereum gidiyor, majörleri de götürüyor, altcoin'ler de patlayabilir. Ondan sonra total üçe bakacaksınız. Total üçte diyeceksiniz ki e, buralara girdi, total üç payını kaç aldı? İşte total üç ağırlığı aldıktan sonra da altcoin'lerde hareketler e, hızlanabilir ki bu sadece ona değil, Others'ın sekiz yüz doksanın kırılımı da benim için çok kritiktir. Buralardan sonra da altcoin'lerin hızlanmasını beklerim. Yani tek taraflı bir veri bakmayın. Bakın arkadaşlar, bu anlattığım size sadece basit üç beş tane kontrol edebileceğiniz veriler. Bunun yanında dolu veri var bakmanız gereken ama bunlar sizin kafanızı karıştırır. Haftalıkta Bollinger Bandını falan değil arkadaşlar. Emery Ribbonlar var. Burayı incelemen lazım. Evet, Fibonacci kullanabilirsin. Oradaki zaten sıfır altı yüz on sekizler işte belli bir seviyeler senin için önemli destek noktalarıdır. Üstünde ise de önemli bir direnç noktalarıdır. Ichimoku bulutu var. Bunu kullanabilirsin. Oradaki bulutun üstüne attığımız zaman hareketler sertleşebiliyor. Bunu takip edebilirsin. Yani birçok veri var arkadaşlar. Bir tane veri yok. O yüzden hepsini kontrol edeceksin. O tarih geldi hocam bu oldu ama aa yükseliş olmadı. Arkadaşlar piyasada gidişat. Mesela Ethereum tarafında bir staking haberi verseler Ethereum belki altı bin beş yüz yedi bine götürüp altcoin'leri hareket ettirmeyebilirler. Niye? Haber verdiler. Ethereum'un haberi var. İnsanlar Ethereum'un haberi olduğu için önce Ethereum fiyatlanır. Altcoin'ler ne zaman yükselecek biliyor musunuz arkadaşlar? Artık büyük başlar yeterince doygunluğa ulaşacak. İnsanlar şunu diyecek. Ya ben işte Bitcoin alsam Bitcoin neredeyse zirveye yakın. Ya gelmiş yüz yirmi yüz otuzda diyecek adam. E, Ethereum alacağım, Ethereum gelmiş altı yedi bin dolarlara. E, zaten herkesin beklentisi maksimum on on iki bin dolar. Artık buradan iki x bile kalmadı diyecek. Ondan sonra majörlere koşacaklar. Majörlere de bakacaklar, diyecek ya Solana gelmiş, e, çok yukarılarda oturuyor. Kaç dolardan buraya gelmiş? İşte Avax'a bakacak. Aa, Avax düşük diyecek. Avax alabilirim diyecek mesela. Diyecek X R P'ye bakacak. Doge'ye bakacak. Majörlere bakacak. Oradan da doygunluğa ulaştıktan sonra hareketi en son altcoin'ler yapıyor arkadaşlar. O yüzden yılmayın, bıkmayın bana göre. Bakın yatırım tavsiyesi amacıyla söylemiyorum. Ben kendi kişisel görüşlerimi söylüyorum. Ben yılmıyorum, bıkmıyorum. Niye? E çünkü bu süreç böyle oluyor arkadaşlar. Bu süreç yani Bitcoin gidiyor, Ethereum gidiyor, hemen patlayalım biz de uçalım değil ki. Ethereum beş bin altı yüzden sonra da e belki majörleri çevirebilirler. Sizi iyice yıldırmak için. Bu senaryoyu da aktif etmen lazım senin. Bunu da düşünmem. Ben iki senaryoda da aktifim. Bak ben <clears throat> ben iki gün önce ne dedim? Arkadaşlar bu desteklerden korkmam, bas bas bağırdım. Ben bu desteklerde alım yapıyorum dedim. Para elime geçtikçe kaybetmeye korkmadığım paramı yatırıyorum. Ben bugün istesem oyundaki param kadar para yatırırım ama hayatımı etkiler benim. E bu sefer hayatımı etkilememesi adına diyorum ki kaybettiğim zaman bir yıl sonra telafi edebilecek veya işte herkesin risk iştahı farklıdır. Ben öyle düşünüyorum kendi olarak. Bir yıl sonra normal hayatıma devam edebiliyor muyum? Ben bakıyorum yarın normal hayatıma devam ediyorum. Bu para benim, benim hayatımda hiçbir etkisi yok arkadaşlar, tamam mı? Öyle bir sistem kurdum. O yüzden İlk senaryoda anlattım. Gerçekleştiği zaman ben paniklemem. İkincisi de paniklemem. Ama beş bin altı yüzden sonra altcoin'lerin hareketi geçmesi lazım. Bana göre, benim hesabıma göre böyle olması lazım. beş bin altı yüz kırıldıktan sonra. Ama şöyle bir ufak nüans var.
Eğer Ethereum staking haberlerini işte beş bin iki yüz, beş buçuklarda falan verirlerse o zaman altı buçuklar falan gelebilir. Belki o zaman bir düzeltme yapar yükseltirlerse evet beş bin altı yüzden sonra eşlik edebilir altcoin'ler ona. Ama e, orada verdikleri yerin çok önemi var. Haberle birlikte Ethereum'a yüklü bir ilgi dönüp Ethereum'u uçurup altcoin'leri yine yerine sabit bırakma durumu var. İşte o durumlarda şunu takip edeceksiniz. O durumu da size anlatıyorum. Bak o durumda takip edeceğin şey altcoin'ler ne, yüzdesel olarak yüzde kaç yükseliyor? Senin elindeki sepet nasıl yükseliyor? Mesela altcoin'lerin ortalama mesela Others tarafı yüzde beş yükseldi. Senin elindeki Others yüzde beş yükseliyorsa senin elindeki parite yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli falan yapması lazım. Others yüzde beş yükseliyorsa senin elindeki parite yüzde üç yükseliyorsa, yüzde iki yükseliyorsa, yüzde beş yükseliyorsa risklidir. Tamam, tehlikelidir. Yani onu biraz daha yakından takip ettir. Ondan sonra bunlara baktın her şey doğru gidiyor, sıkıntı yok. E ondan sonra majörlere de ağırlık var. Burada senin korkacağın bir şey yok. İnsanlar yine diyecek lanet olsun. Bak bu video çok önemli. İnsanlar bu önemi anlamıyor. Çünkü o, o gelişmeler gerçekleştiğinde diyeceksiniz, diyeceksiniz ki hocam bu altcoin'ler niye yükselmiyor ya? Ya işte Ethereum zirve kırıyor, X R P gidiyor, Solana gidiyor, şu gidiyor. Bizim altcoin'ler niye yükselmiyor? İşte yükselmemesinin sebebi bu arkadaşlar. Tamam mı? İnsanlar önce doyum istiyor. Belli bir noktaya ulaşıp doyum. Böyle arkadaşlar maalesef. Russell iki bine bakın. Bakın gidin A B D hisselerine bakın arkadaşlar buraya. Buralar en son hareket eder ama en, en güçlü hareketi genelde buralar yapar. Kriptolar gibi düşün. Altcoin'ler gibi değerlendirebilirsiniz. S and P beş yüze baktığınız zaman S and P beş yüz daha ağır ağır, daha ayağınız yere basa basa gider. Bitcoin gibi. Mesela ne yapıyor Bitcoin? yüz yirmiye gidiyor, geri çekiliyor. Oradan tekrardan rekor kırmaya çalışıyor, geri çekiliyor falan. Bu şekilde hareket ediyor. Ama Ethereum'a bakın. bin beş yüzden üçe çıkıyor, geri çekiliyor, ikilere düşüyor, oradan dörde gidiyor, geri çekiliyor falan. Yani bu hareketleri devamlı yapıyorlar. Ethereum'a rekor kırdıp düşürmeleri çok doğal. Herkes rekor kırdığında long'a abanmış. Arkadaşlar herkesin abandığı yerde bu söylediklerimin hiçbirisi çalışmaz. O dönemde verilere bakacağız. Long short oranlarına bakacağız. Düşünün beş milyar dolar, bir milyar dolar, beş yüz milyon dolar adam long girmiş. E, işte bu staking haberiyle yükselttiler mi, yediler mi? E, Bitcoin E T F onaylandığında ne olduğunu hatırlıyorsunuz değil mi? kırk sekizden otuz sekize düştü. E T F onaylandı. sekiz on yıl beklenen haber gerçekleşti arkadaşlar. BlackRock sayesinde. Ne oldu? Önce götürdüler tepeye. Orada dediler ki E T F geldi mi? Buradan yeni rekorlar, A T H'lar geliyor dediler. kırk sekizden otuz sekize düşüp bir iki hafta orada oyalattılar. İnsanlar dedi ki aa E T F de onaylandı, çakılıyoruz. Demek ki bitti. Bu balondu söndü dedi herkes. Sonra otuz sekizden alıp yetmiş üçe götürdüler. Ben yetmiş üçteyken video çekip yet-, dedim ki arkadaşlar bak yetmiş iki küsürlerdeydi. Ben buradan kırk sekiz bekliyorum. Buradan rally çıkmaz diye videom var arkadaşlar. İki tane, iki dönem önce. Buradan rally çıkmaz diye. Ne oldu? Çıkmadı. Burada bezdirme çıkar diye bas bas vardım. Bezdirme daha uzun sürdü benim beklentimden. Ben beş ile yedi ay maksimum sürer diye düşünüyordum. Üstüne artı beş, üç, e, eklersek e, Şubat'tan zaten ben hep şunu söylüyordum arkadaşlar. Şubat Mart'tan sonra hareketler başlaması gerekiyor. Birçok kişi Şubat Mart'ta hareketler bitecek dedi. Hayır dedim. Şubat Mart'tan sonra hareketlerin başlaması daha lazım. Ama üstüne beş ay da ekleyebilirsiniz dedim. Yani Şubat Mart'ta beş ile yedi ay arasında gecikme yapabilirler. Şu anda beş ile yedi ayı koyduğunuz zaman Mart'ın üstüne, Nisan'ın üzerine falan arkadaşlar. Ben o dönemde çünkü Mart Nisan'a odaklanıyordum. Asıl yükselişlerin hızlanması gereken aylar olarak. Ondan sonra ne oldu?
Şu anda yıl sonuna attılar. Süreci geciktiriyorlar. Ekstra uzatıyorlar. Yani yüzde yüz her şeyi biz nokta atış yapıyoruz falan değil. Ama genel beklentimiz bezdirmeyi bildik. Orada doğru hareketli aksiyon aldın. Ondan sonra arkana yaslanırsın. Ee, bu durumlara dikkat et. Tabii ki o senin durumun. Ben durumu anlatırım arkadaşlar. Bu arada hatırlatma yapacağım. İsteyen buradan sonra çıkabilir arkadaşlar. Elimden gelince on dakika zaten sana bilgi verdim. Ee, arkadaşlar katılla ilgili bilgilendirme yapacağım. İsteyen dediğim gibi çıkabilir. Dün katıla çok detaylı yayın yaptım. Altcoin'leri e, incelemeye çalıştık. E, altcoin'lerden daha önemli şeyler anlattım arkadaşlar. Emin olun yani boğada e, insanların birçok e, hangi veriye bakıp nasıl hareket etmesi gerektiğini öğret- öğretebileceğim verilere baktım. Ve bu piyasanın arkadaşlar bakın unutmayın. Hele yeni yatırımcıysanız elli kere e, oldum demeyin asla. bir iki aylık bizim Türk yatırımcıların en büyük sıkıntısı şu. bir iki ay para kazanmaya başladığı an ben en iyisiyim zaten. Kimseye ihtiyacım yok. Ben mükemmelim diyor. Sonra gün sonu dört yıl, dört yılınız çöp olur arkadaşlar. Bu hataya düşmenizi istemem. Bunu bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Bu benim katılıma gelin diye söylemiyorum arkadaşlar bunu. İyi öğrenin, iyi araştırın diye söylüyorum. Katılım tarafına gelecek olursak arkadaşlar benim orada katıla sepetim var. Sepetimi yaptım. Desteklerim de duruyor. Belli noktalarda e, duruyor. Bazı partiler üste çıkıyor, bazı partiler yerinde. Çünkü niye? Zaten daha hareketler yok altcoin'lerde. Ee, ben do elime e, kaybetmeye korkmadığım para geçti, ekleme yapıyorum. Dün çok kritik bir katıla video çektim. Bunları kaçırmayın arkadaşlar. Katıl üyeleri lütfen izleyin. Bakın videoları izleyin arkadaşlar. Sonrasında pişman olursunuz. Bakın sonra izlerseniz bunu katılda kurucuyu olmanız lazım arkadaşlar. O e, videoları izlemeniz, canlı yayına gelebilmeniz için. O tarafa gelen arkadaşlar bakın izleyin, tecrübe edinin. Zamanı geldiğinde ben satıyorum diye söylediğimde ki bu en önemlisidir. Doğru zamanda çıkma, bak en tepeden çıkmadan bahsetmiyorum. Doğru zamanda çıkan insan işte arkasına yazlanır, o paranın tadını çıkartır. Ama doğru zamanda çıkamayan insan kafasını duvara vurur. Erken çıkan insan da kafasını duvara vurur. Çıkamayan insan da zaten dört yıl ayıyla cebelleşir arkadaşlar. Kafasını duvara vurur ki birçok insan şu hatayı yapıyor. Ben diyor ki tek başıma yaparım zaten. Bir pariteye alıyor işte elli sentten, diyor ki bu iki dolar üç dolara gittim ben bunu satacağım. Bu mantık bu. Parite üç dolar gidiyor. Bu gidiyor adam satıyor. Helal olsun altı x yaptın diyor. Parite oradan gidiyor yirmi dolara gidiyor arkadaşlar. Yani bunu daha önce gördük. Ondan sonra diyor ki Allah kahretsin. Şimdi sistemde sat oluşmadıkça, ben yirmi yedi tane veriden sat almadıkça teknik temel tecrübe tarafını koyduğumda üç T kuralı diyorum ben kendim adlandırdım bunu. Yarın öbür gün başkası söylerse de e, hakkını isterim yani. Neyse şaka yapıyorum arkadaşlar. üç T kuralı dediğim teknik, temel, tecrübe. Bunları da devreye sokarım. Ha derim ki artık bunlar benim için riskli oluştu, ben satıp çıkarım. Ondan sonra hareket devam edebilir. Ama önemli olan şey şu. Gidip bir parite elli x yapıyorsan, sen üç x yapıyorsan orada bir sıkıntı vardır. Tamam mı? Buna dikkat etmen gerekiyor. Birçok insan bu hatayı yapıyor. Çünkü niye? Diyor ki ben hedefim şurası. Hedefi nasıl belirliyorsun şu anda sen? Nasıl belirliyorsun? Parasal genişleme oldu mu? Ne kadar oyuna para geleceği belli oldu mu? Others'ın nereye çıkacak? Others'ın on üçte kalmasıyla on dokuza çıkması arasında kaç x'ler fark ediyor sen biliyor musun? E bunu yaparken Bitcoin dominansının nereye düştüğüyle bile kaç x'ler fark ettiğini sen biliyor musun? Şimdi bunları bilmeden hedef belirliyorsun. Olmaz.
Olmaz arkadaşlar. Sen oradaki adresin kırılımlarını noktası olarak ta- analiz etmen lazım. elli tane veri biz boşuna bakmıyoruz ki yani. E, keyfe bakayım ben. Öyle bir şey yok. O yüzden burada katıl üyeleri, bakın sizden rica ediyorum. Bu işin en önemli kısmı çıkıştır. Evet, ben sepet yaptım. Burada kimseye alın benim sepetime yatırım yapın diye değil. Reklam değil hiçbirisi. Zaten herkesin bildiği pariteler, kötü, kötü pariteler değil. Ben diğerlerine göre daha çok güvendiğim pariteleri aldım. Orada tutuyorum. Zamanı geldiği zaman satmak için tutuyorum. Bakın en önemli şey doğru zamanda çıkmak. Satamazsanız dört yılınız çöp olur arkadaşlar. Erken satarsanız tepeden gidip alırsınız. Ondan sonra üstünüze mal boşaltırlar. Bu da çok büyük risktir. Ee, erken satan adamlar için şunu söylerim. Arkadaşlar bir daha almayın. Bakın yatırım tavsiyesi amacı söylemiyorum. Kendi kişisel düşüncemi söylüyorum. Sattığınız yerden bir daha alırsınız. Bir vururlar, bir ayı başlatırlar. Kafanıza malı boşaltıp giderler. Birçok kişi o yüzden hatalar yapıyor. Dikkat edin. Bu uyarıda da bulunayım. Aşağıda katılımımızın linki var. İsteyen katıla gelebilir arkadaşlar. Bu süreci benimle devam etmek isteyen arkadaşlar varsa katılımıza bekleriz. Ben bu süreç boyunca eklediğim, çıkardığım bütün altcoin'ler dahil orayı güncel olarak güncelliyorum. Mesela desteklere geldiği zaman destek güncellemelerini yapıp bilgilendirmesini yapıyorum katıl özel. Elimden gelince acil videoları çekip paylaşmaya çalışıyorum. Sert mesela geri çekilme bekliyorum geçen, hemen paylaştım. Ondan sonra altcoin'ler yüzde on, yüzde yirmi düştü. Ee, yani elimden geldiğince bilgilendirme yapmaya çalışıyorum. E, gelirseniz aramıza orayı da görebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.